Adam gibi adam ha.
Kamera çeken kim?
Şu anda yok. İstanbul'a gönderir misin?
Parmağını uzat şöyle.
Beni İstanbul'a gönderin. Annemin yanına gönderin. Ben var ya, on numara adamım ya. Allah belamı versin. Ben Allah belamı versin beni ya. Sen bir daha anlıyorsun değil mi baba? Beni İstanbul'a gönderin abi. Ben para pulu istemiyorum. Ben sadece İstanbul'a bilet istiyorum abi. Bu kadar abi. Beni gönderin abi. Ne olur ya. Allah razı olsun sizden ya.
Ambulans bir durum yok ya.
Abi başıma yağmur yağıyor beni.
İstanbul'da.
Baba beni bir tutar mısın? Ben seni anlıyorum.
Kolay gelsin. Ya bu arkadaşım
Kardeşim. Bak şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Polis abi sana bir şey söyleyeceğim. Polis abi gelir misin yanıma? Gelemezsin. Ben iyi değilim.
Abi neyin var?
Gidebiliriz.
Ben görmek istiyorum annemi. Tamam mı? Annem hastanede yatıyor.
Gel şöyle yukarı.
Ablacığım.
Abi bunun ambulanslık bir durum yok. Biz merkezde görüştük. Yani sağlık problemi de yok. Havası da güzel. Nabzı da güzel.
Adresine gönderin abi.
Ya bunlar şeyde görünen.